Alzheimer'la başlayalım. Devam ediyor, yıllar geçtikçe artıyor sürekli. Artık ben de mesela hayatımda en çok korktuğum şey Alzheimer olmak bir gün. Çünkü insanın koluna bir şey olsa, bacağına bir şey olsa bir şekilde kafası çalışıyorken çare bulur. Ama kafa gitti mi hepsi gitti.
Ya çok kötü. <laughs> Şimdi beyinde amiloid peptit, beta amiloid peptit. Bu protein sertleştikçe yavaş yavaş zamanla bozuldukça beynin fonksiyonları bozuluyor. Beyin saniyede 3 milyon nörotransmitter gönderiyor. Komut gönderiyor. Şak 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 saniyede. Beyin kirlendikçe bu yavaşlıyor, azalıyor. Azaldıkça da sorunlar çıkıyor. Hemen müdahale edilmezse hiçbir şey yapılamıyor. Zaten modern tıbba göre bunun tedavisi yok. Birçok kişi zengin, büyük büyük çok zengin fabrikatörler falan filan tedavi olamıyor maalesef. Kimyasal ilaçlarla daha da zehirleniyor, daha da büyük sorunlar doğuyor. Oysa ginkgo denen bir ürün var, bitki var. Mabed ağacı. Çin, Japonya, Güney Kore gibi ülkelerde kendiliğinden yetişir. Buna Japon kirazı da dedi. Çin kirazı da kiraz değil. Kiraz gibi meyvesi var. Bunun meyvesi yenmez. Kekremsi bir tadı var. Ben bir denedim. Almanya Frankfurt'ta fotoğraf çeken bir deneyim dedim. Ha, yenmiyor. Ama Çin'de bunu kavurarak özel bir metotla yiyorlar meyvesini. Bunun yaprağının birleşiminde ginkgoloid denen etken maddeler var. Ginkgoloid. %1 değil, binde bir değil. 10 binde 2,5. Çok çok az. Bazı uyanık firmalar ne yapıyor? Yaprağını buluyor, alıyor, öğütüyor, kapsül yapıyor. 10 binde 2,5 nasıl etki yapacak? Etki yapmaz. Yani yaprağıyla tedavi olma mümkün değil. İlla ki ekstrakt olacak. Damıtılarak ekstraktı özü alınması lazım. Fakat ekstraktı 80 dolar, 90 dolar pahalı. Kimse bu işe girmiyor. Ama biz kendimiz ekstraksiyon sistemi olduğu için yapıyoruz çok şükür. 1991, 92, 93 yıllarında 36 ayrı klinikte 10.815 Alzheimer hastası tedavi edilmiş. Sadece bu 91, 92, 93'te. O günden bugüne kadar dünyada en çok bilinen, en çok satılan bitkisel üründür. Ginkgo. Damlası, drajesi, kapsülü, şurubu. Beyni temizliyor, konuya odaklandırıyor, hafızayı güçlendiriyor, unutkanlığa karşı. Özellikle Avrupa'da, Amerika'da, Güneydoğu Asya'da üniversite öğrencileri çok kullanıyor. Çalışıyor, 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 kafasında kalmasa ne olur? Boşa çalışıyor. Bunu kullanıyorlar ki hafızaları güçlü olsun, sınavda, okulda başarı oranı yükselsin. Çok çok muazzam bir şey. Dünyada En çok bilinen bitkisel ürün. Türkiye hariç. Türkiye'de yeni yeni yavaş yavaş. Fakat son zamanlarda Amerika'da, Avrupa'da üretilen ginkgo damlaları, drajeleri, kapsüllerinde 3 kat aldı gidiyor başını. Mesela Amazon'da bakabilirsiniz. Ginkgo kapsülü yazın çıkar. Bir Amerikan şirketi 120 miligram ekstrak koyuyor. 120 miligram. Biz buraya 400 miligram ginkgo ekstraktı koyuyoruz. Bunun haricinde geri kalanı sarı kantron, üzerlik, melisa, bakoba, lavanta, tamamlayıcı, güçlendirici, etkisini kat kat artırıcı ekstraktlar ilave ediyoruz. Maliyet yükseliyor. Kar düşüyor. Ama biz kâra zarara bakmıyoruz. Allah kerim, rızık veren Allah'tır diyoruz. Ama Avrupalı öyle düşünmüyor. Ben bundan ne kadar kar edebilirim? Onu düşünüyor. O nedenle 120 gram ekstrakt, gerisi pirinç nişastası. <laughs> Gene 120 gram iyi. Bazı firmalar, eskiden bir GNC firması vardı. GNC Fos çıktı diye bir yazı yazdım ben. Hatta videosunu çektim koydum. Facebook'a da koydum, yayınladım. GNC dünyanın en büyük bu marketler zincirlerine ürün veriyor. 4 çeşit farklı farklı Target, Up und bilmem ne, işte Walmart bilmem ne, bütün bunlara ürün veriyor. Bitkisel. Adamlar güveniyor, alıyor. İçinde ne var? Sadece mısır, pirinç nişastası, başka bir şey yok. Kanada Toronto Üniversitesi bunu inceliyor. Sarı kantaron diyor, içinde sarı kantaron yok. Üzerlik diyor, üzerlik yok. Ginkgo diyor, ginkgo yok. Ginseng diyor, ginseng yok. Cüce palmiye hiçbir şey yok. Sadece pirinç nişastası. Etiket var, kutu var, kapsül var <laughs> ama içinde bir şey yok. Sadece nişasta. Bunun üzerine onlar bir reklam yaptılar. Böyle böyle oluyor. Bunlar kalitesiz ürün üretiyor deyince New York Başsavcısı dava açtı bu firma hakkında ama kapatamadı. Çok zengin bir şirket olduğu için kapatamadı. Öyle sürüyor. Şimdi bunlar bu firmanın ismini değiştirdiler Türkiye'de. Bizim Türk vatandaşları düşünüyor, diyor ki o Amerikan şirketi. Ben Amerika'dan en kalitelisini aldım. Ya içinde bir şey yok ki. Ne aldın? Pirinç nişastası. Evet, ben bununla ilgili Facebook'ta olsun, YouTube'da olsun yayınladım. İçerisinde bir şey yok, sakın almayın ama geçen bir beyefendi geldi, diyor ki ben Amerika'dan kapsül getiriyorum. Eskiden de Amerika, Avrupa. Avrupa'dan, Amerika'dan aldığınız ürünlerin içinde hiçbir şey yok. Dalavere. Hatta bir tanesi maka kapsülü üretmiş. Makanın içerisine az bir maka kökünün öğütülmüş tozunu koymuş. Ekstrakt değil.
Tozunu koymuş. Birçok firma aynı Türkiye gibi oldu. Türkiye'de eskiden ben bundan çok muzdariptim, şikayetçi oluyordum. Türkiye'de neden ekstrakta koymuyorlar da bitki tozu koyuyorlar diye. Şimdi aynısını Avrupa, Amerika'da yapıyorlar. Bitki tozu koyuyorlar. <laughs> Böyle diyor ki 400 miligram bitki tozu eşittir 40 miligram ekstrakta. Öyle değil. 400 miligram bitki tozu eşittir 40 miligram değil. Çünkü bitki tozunda etken maddeler birbiriyle zincirleme bağlı. Ekstrakt yaptığınızda, ürettiğinizde çözülüyor. Etken madde ortaya çıkıyor. Diğer maddeler ayrıştırıyorsun. Böylece aktif hale geliyor. Pasif formdan aktif forma geçiyor. Çok daha etkili ekstrakt bu nedenle. Ama birçok firma artık bitki tozu kullanıyor. Avrupa'da, Amerika'da ekstrakt koymuyorlar. Maliyeti yükseltiyor, kar payı düşüyor diye. Bizim öyle bir derdimiz yok. Para verecekse verir yaratan diyor. Ya Allah diyor, yürü bakalım. Şimdi bir de aslan yelesi diye bir mantar var. Bu da çok enteresan. Bir gün bir Libyalı biri geldi. Ben Lios Mene aslan yelesi mantarı kapsülü istiyorum dedi. Niye dedim? Demans, bunama, Alzheimer falan. Ginkgo var dedim. Klinik araştırması yok, ben aslan yelesi istiyorum dedi. Ya ginkgo var, aslan yelesi. Yok, ben aslan yelesi istiyorum. Tamam dedim, ya bu deli mi ne dedim. Araştırdım bakayım. Araştırdım ki gerçekten çok muazzam bir şey. Şimdi Lios Mene ile ilgili Profesör Doktor Kawagishi, Japon ilim adamı araştırma yapmış. Aslan yelesi mantarının birleşiminde 1000'den fazla etken madde bulmuş. Bunlardan ikisi Herike'nin erinasin kana karışıyor, beyne gidiyor, beyni tadilat, tamirat yapıyor. Profesör Doktor Rita Levi Montalcini, İtalyan asıllı bir doktor. Bu kadın beyinle ilgili çalışmalarından dolayı 1986'da Nobel ödülü aldı. 100 yaşında Nobel ödülü aldı. Kadın 100 yaşına kadar araştırma yapıyor, laboratuvarda çalışıyor. Biz de 70 yaşına geldi, eyvallah, güle güle. <laughs> Şimdi Rita Levi Montalcini 100 yıldır bilinen bütün bilgileri, beyinle ilgili bilgileri hepsini çöpe attı buluşuyla. Niye? Şimdi bütün doktorlar diyor ki beyindeki hücreler, sinir hücreleri ve beyin hücreleri değişmez, dönüşmez, gelişmez ama ölür. Beyin hücresi değişmez, dönüşmez, gelişmez, ölür. O zaman doğduğu gün işte 50 milyar beyin hücresi nöron varsa, sinir hücresi varsa 51 milyona çıkmaz. Ama yavaş yavaş azalır. Hep azalır. Tövbe tövbe. O zaman ne olur? 10 yaşında süper zeki olan birisi 70 yaşına gelince aptal olur. Yani beyin boşalır onlara göre.
Bu kadın bir buluş yaptı. Beyinde bir nerve growth factor diye bir enzim buldu. Bu enzim beynimizi büyük bir fabrikaya benzetecek olursak, beyinde çalışan bir makine gibi yapısı, dokusu, özellikleri bozulan hücreleri tamir ediyor. Bu nerve growth factor enzim. Bozulan şak şak şak. Parkinson, Alzheimer, Huntington, depresyon, bunama, şizofreni her türlü hastalığa iyi geliyor. Bu aslan yelesi. Muazzam bir şey. Nobel ödülü almış. Biz bunu ürettik. Çok şükür çok güzel neticeler aldık. Şimdi vatandaşın biri beni aradı. Dedesi önce Parkinson olmuş. Sonra demans, sonra Alzheimer. Adam Türkiye çapında büyük ressam ama gitmiş, bitmiş yani ruh gibi. Arkadaşına demiş ki ya dedem ruh gibi oldu. Hiçbir şey konuşamıyoruz. Ne oldu? Parkinson, demans, Alzheimer oldu. Hiç böyle ruh gibi. Hiçbir şey konuşmuyor, hiçbir şey yapamıyor. Eskiden en iyi arkadaşımdı. Şimdi hiç. Demiş ki Gökçek halletse Gökçek halleder, tedavi eder. Kim o demiş? Gökçek Ormus Gold üretiyor, aslan yelesi, ginkgo, onda her şey var. Ben aldım kullandım, çok faydasını gördüm demiş Hüseyin Bey. Bizim ürünleri kullanan arkadaş. Deneyelim. Ben aradılar, dedemin hali böyle böyle, ne tavsiye ediyorsun? Aslan yelesi, ginkgo, Ormus Gold, zencefil vesaire vesaire. 6 hafta kullanın. Çok ağır vaka. Faydası olursa devam edersiniz dedim. 6 hafta sonra, aa çok güzel, iyi geldi, devam edeceğiz. İyi, hadi bakayım. Devam ettiler, ettiler. 7 ay sonra ben aradı. Allah sizden razı olsun. Ne oldu? Hastalıklardan önceki halinden daha iyi resim çiziyor. Beyne reset attı. Bir gün bir olay daha var, o da çok enteresan, onu anlatayım. Şimdi bir emlakçı beyefendi var Silivri'den. Gelip gidiyor. Kendisi için, hanım için, çocuklar için bizden ürün kullanıyor. Keşke sizi 5 sene önce tanısaymışım dedi. Ne oldu? Niye? Annem Alzheimer hastası. Olsun dedim, deneyelim. Belki faydası olur. Yok yok, bir şey olmaz. Ümit etmiyoruz. Ya deneyelim dedim. Yok olmaz. Bir şey olmaz. O artık gitti dedi. Bakıcısı var, bakıcı bakıyor. İyi dedim. Adam birkaç hafta sonra beni aradı. Ya gönder dedi. Ne göndereyim dedim. Ya işte Alzheimer annem hastası he. Onun için ne lazımsa gönder. İyi tamam gönder. 6 hafta sonra beni aradı. Allah razı olsun senden dedi. Hayat varmış, dünya varmış. Kadın televizyon seyrediyor, sohbet ediyor.
Dedim sen böyle onu gece niye aramıştın dedim. Ne oldu dedi. Gönder gönder. Niye öyle dedin? Dedi ki bu arkadaşının düğünü oluyor. Hanımına diyorlar ki annem uyuyor. O uyanmadan gidelim gelelim düğüne diyorlar. Cumartesi. Düğüne gidiyorlar, biraz oyalanıyorlar, fazla kalıyorlar. Geliyorlar ki anneleri oturma odasına kakasını yapmış. Misafir odasına, mutfağa, her tarafı pislemiş. Hanımıyla kavga yapmışlar, atışmışlar, beni aramış, ya gönderiyor, o zaman söylemiş. 6 hafta sonra çocuklarla sohbet ediyor, torunlarla sohbet ediyor, televizyon seyrediyor. Kadın sanki hiç hastalanmamış, normale dönmüş.
Normal. İşte gerçekten
Her türlü hastalığın tedavisi mümkün.
evet.
Önemli olan biz neye bakıyoruz? PubMed'e bakıyoruz. PubMed dünyadaki bütün klinik araştırmalar bu sayfada yayınlanır. Amerika Birleşik Devletleri 4000 üniversitenin tıp fakültelerinin e-arşivi. Ama şimdi sadece Amerika değil, Avrupa ve bütün dünyadaki çalışmalar burada yayınlanıyor.
Yani bir şey okumak istersek araştırmak oradan hepsini görebiliyoruz.
PubMed'e bakıyorum, inceliyorum.